Kanal yedide geçtiğimiz hafta Hint dizileri yayımlanmadı. Haliyle Hint dizisi seven insanlar üzüldü ve bu durumu araştırmaya başladı. Peki Hint dizileri geçen hafta neden yoktu? Niye yayımlanmadı ve bundan sonra yayımlanacak mı? Hep beraber bu sorulara cevap arayalım. Kanal yedide birkaç aydır hafta içi her gün iki Hint dizisi yeni bölümleriyle ekranlara geliyordu. Seni Severken ve Adına Aşk Diyorlar dizileri öğleden sonraları arka arkaya yayımlanıyordu. Fakat bir sürpriz oldu ve güzel diziler geçtiğimiz hafta yayımlanmadı. Kanaldan da resmi bir açıklama gelmediği iddia edilince ortaya birçok spekülatif haber atıldı. Bilindiği üzere son günlerde Hindistan ve Pakistan arasında bir gerilim var. Hatta bu gerilim çatışmalara dönüştü. Şu an iki ülke arasında ateşkes olsa da ortalık halen karışık. Hindistan ise Türkiye'nin Pakistan'a destek olduğunu iddia ederek bir Türkiye'ye karşı bir boykot başlattı. İddialara göre Kanal yedi bu yüzden dizileri geçen hafta yayınlamadı. Başka bir iddiaya göre Kanal yedi reytinglere göre hareket etti. Yine farklı bir iddiaya göre Kanal yedi farklı projelere yoğunlaştı ve onların üzerine çalışmalar yürütüyor. Tüm bu iddialar ortaya atılsa da hiçbiri halen doğrulanmadı. Tüm bunlar konuşurken Hint dizisi seven insanlara müjde Seni Severken'den geldi. Kanal yedideki önümüzdeki hafta yayın akışına güzel dizi eklendi ve öğleden sonra üçe çeyrek kala yayımlanmaya devam edecek.